Katiller beni öldü zannettiler. Canım feda olsun. Zalimler, intikamınızı alacağım. Bir Mehmetçik feda olsun. Arkadaşımı da öldürdüler. Bu can feda olsun. Yaşasın Türkiye.
Alın şunları da! Gidin köyümüzden. Gidin köyümüzden.
Bırak beni!
Yürü! Yürü! Alın şunu da!
Dokunma oğluma!
Askerler! Bütün köylü getirin buraya!
Yürü!
Bırakın beni alçaklar.
Yürü!
Bırak bizi!
Yürü pis kadın, yürü!
Alçak hain! Bırak oğlumu!
Yürü!
Bırak!
Ne karıştırıyorsun bunları?
Yürü kadın, yürü! Yürü! Yürü!
Bırak!
Yürü be kadın!
Bırak beni!
Yürü!
Bırak beni!
Yürü!
Yürü! Yürü be kadın, yürü! Çık çık çık!
Yürü! Bırak! Yürü! Bırak beni, bırak!
Yürü! Yürü! Askerler! Toplayın şu bayrakları!
Ver! Ver! Ver kumandanı!
Buyurun kumandanım.
Teğmen! Bütün köyden bu kadar mı Türk çıktı?
Evet kumandanım, bu kadar Türk çıktı.
Teğmen! Bütün köyden bu kadar mı Türk çıktı?
Evet kumandanım.
Evet kumandanım, bütün köyleri tek tek aradık.
Bütün evlere girdik, yok kumandanım, bu kadar çıktı.
Her yeri taradık kumandanım, bu kadar var.
Bir tane Türk bırakmadık.
Türk askerleri gelince göreceğim ben sizi alçaklar.
Vay, Türk askerleri gelecekmiş.
Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Onlar gelsin de görsün günlerini.
Gücünüz sadece kadınlara ve çocuklara mı yetiyor?
Kapa çeneni pis kadın.
Hain!
Ne konuşuyorsun be pis burun?
Sana! Anne korkuyorum. Korkma evladım, sana hiçbir şey yapamazlar.
Defolun köyümüzden alçaklar. Bırakın bizi.
Sus be kadın, sıkacağım kafana.
Dokunmasana be kadına.
Konuşma be kadın. Kumandanım, orada yaşlı adamla çocuk var.
Ne diyorsun sen? Git getir hemen onu.
Yürü, yürü, yürü. Yürü, yürü. Yürü.
Yürü be Morik. Yürü. Otur.
Genç olacaktım, bırakır mıydım size buraları?
Ben asker olunca göstereceğim hepinize.
Kumandanım, bunların hepsine işkence yapalım.
Evet kumandanım, bunların hepsinin parmaklarını tek tek keselim.
Gözlerini oyalım.
Kulaklarını keselim.
Dişlerini tek tek çekelim. Kollarını koparalım.
Hayır hayır. Hepsine Çin işkencesi yapacağız.
Yaparsanız yapın be. Sizden mi korkacağız?
Korkacaksın tabii pislik.
Sizden korkan sizin gibi olsun be.
Bizim gibi olmak için dua edeceksin burada.
İşkenceymiş. Değil kolumuzu, başımızı kesseniz de yıldıramayacaksınız bizi. Biz Türk milletiyiz. Bir ölür, bin diriliriz.
Alkışlamayın. Alkışlamayın be. Konuşturma şunu.
Kumandanım, çocuk kaçtı.
Bir parça çocuktan bize zarar gelmez. Bırak gitsin.
Askerler, köyü iyice arayın.
Komutanım. Komutanım.
Dur, sakin ol evlat. Ne oldu? Söyle.
Köyü, köyü Rumlar bastı.
Tamam, sen geç arkamıza. Nerede olduklarını söyle bize.
Şuradalar, her de aldılar her yeri. Herkesi esir aldılar.
Tamam evlat. Yürü, yürü aslanım. Göster bize o alçakları.
Bizim bir parça çocuk dediğinizden daha cesaretli, daha yürekli.
Konuşma kadın.
Dokunma be.
Türk askerleri gelince göreceksiniz gününüzü.
Sus be kadın, sıkacağım kafana.
Dokunma bana.
Kumandanım, uğraşmayalım bunlarla. Sıkalım kafalarına gitsin.
Doğru diyorsun Teğmen. Sıkalım kafalarına.
Ben bununla başlıyorum kumandanım.
Sıksana be kafama. Adamsan sık.
Ne duruyorsun? Sıkı kafasına.
Teslim ol!
Teslim ol! Teslim ol! Eğil! Toplayın! Toplayın silahları!
Oğlum eğil eğil al.
Teslim ol! Eğil! Toplayın! Toplayın silahları!
Oğlum eğil eğil al.
Teslim ol! Eğil! Toplayın! Toplayın silahları!